Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Dilovan YILDIRIM. İşte Diloş TikTok hesabıyla beni tanıyorsunuz birçoğunuz. Birçoğunuzla Yıldırım Kırtasiye 1968 hesabıyla tanışıyoruz zaten. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden postitler. Aslında postit bir marka arkadaşlar. Postit diyoruz ama yapışkan not kağıtları aslında Türkçe tercümesi. Ama postit, Selpak gibi, Tipex gibi, Pritt gibi bir marka. Uhu gibi bir marka. Yani o markanın içerisinde farklı farklı ürünler de mevcut tabii ki de. Ama postit olayını şu şekilde 3M üretiyor. 3M markasına ait yapıştırıcıyla ünlü bir markadır 3M markası. Ve 3M'in aslında hepimiz hayatımızda işte çift taraflı bantlarını kullanmışızdır. Sprey yapıştırıcılarını mimarlık fakültesinde okuyorsanız kesin kullanmışsınızdır. Yani böyle zaten hayatımızın içerisinde olan bir yapıştırıcı markası. Ve Doktor Silver da 1968 yılında şunu yapıyor. Diyor ki çok güçlü bir yapıştırıcı bulmalıyım diyor. Tam aksine aslında üretmeye çalıştığı şeyin tam zıttı olan çok güçsüz bir yapıştırıcı buluyor ve kolaylıkla çıkabiliyor her yapıştırdığı zeminden bu yapıştırıcı. Bunu başarısız bir mucit olarak kenara atıyorlar. Sonrasında aynı şekilde aynı şirkette çalışan, 3M şirketinde çalışan bir diğer meslektaşı İlahi Korosu'nda yer alıyor. Ve İlahi Korosu'nda yer aldığı zaman arkadaşlar bu arkadaşımız yani sevgili Art Fry ilahi kitaplarına, yani o koronun içerisinde olan kitaplara çizmek istemiyor. Üzerine not kağıtları, ayraçlar kullanıyor. Ama bu not kağıtları, ayraçlar da yapıştığı yerden çıkarken zarar verdiği için bu sefer diyor ki ben diyor yapıştırıp çıkartmak da istiyorum diyor bu not kağıtlarını ama kaymasını da istiyorum, düşmesini de istiyorum. Arkadaşının o başarısız mucidi aklına geliyor. Yani sevgili Doktor Silver'ın ürettiği o çok güçlü üretmeye çalıştığı ama çok güçsüz olan yapıştırıcı aklına geliyor. Ve diyor ki bundan bir deneyeyim diyor. Denedikten sonra başarılı bir mucit oluyor arkadaşlar. Ve ardından hayatımızın her yerinde, dünyanın her yerinde kullanılan postitler ortaya çıkıyor. En küçük bence kahramanlarımız kırtasiye dünyasının içerisinde. Not alırken, kitap okurken çok yapıyoruz. Yani çok kullanıyoruz. İş yerlerimizde çok kullanıyoruz. Okul hayatımızda çok kullanıyoruz. Ve 1980 yılında 3M markası postitin de içerisinde olduğu bir ödüle layık görülüyor Amerika'da. Ve bu ödül sayesinde de kendisi Art Fry ve Dr. Silver zaten konuşmalarını yaparken diyorlar ki hiç beklemedikleri bir ödül olduğu için ve çok aslında başarısız bir girişimin böyle dünya devi haline gelmesi onları çok çok mutlu ediyor ve kendi çocuğumuzun büyüdüğünü görmek gibi diyorlar. Şimdi biz tabii ki de 3M markasını çok çok seviyoruz. 3M markasını tabii çok severken Postit de hayatımıza Postit olarak giriyor. Yani dediğim gibi aslında yapışkan not kağıdı doğrusu ama ben bunu çok iyi bilen birisi olarak hala diyorum ki Postit. Yani her türlü markaya, her türlü ürüne hala Postit diyoruz. Çünkü bu da dediğimiz gibi ilk mucidi Postit markası olduğu için aslında 3M markası.
Şimdi ben post-it olarak da, yani yapışkan not kağıtlarında 4 tane markayı çok seviyorum. Infonos, Legami, Stick'in ve Post-it. Bu dördü gerçekten harika. Şimdi bir de bu son zamanlarda, son özellikle 6-7 aydır bir şeffaf post-it furyası başladı. Böyle her yer şeffaf postitleri dönmeye başladı vesaire. Kırtasiye azıcık ilgisi olan. Şimdi bu şeffaf postitleri de çok fazla görmeye başladık. Dediğim gibi ufacık böyle bir kırtasiye merakınız varsa zaten karşınıza kesin çıkmıştır. Nasıl kullanılıyor aslında bundan bahsetmek istiyorum. Mesela kitaplarınızın üzerini çizmek istemiyorsunuz. Çift katlı not yazmanız lazım. Aslında üstünden de notlar almanız gerekiyor. Veya işte 3 kat bile not tutabiliyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj. Kolaylıkla çıkartıp defterinize yapıştırabilirsiniz vesaire. Oldukça güzel. Haydi gelin birlikte inceleyelim. Nasıl kullanılır birlikte bakalım. Sizleri çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, yorumlarda benimle buluşmayı ve aynı zamanda kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Haydi geçelim videoya.